Evet Mehmet abimiz, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Bugün de güzel bir gün, çok sıcak.
Dinlendik yani.
Evet, Ağustos sıcağı, evet Ağustos sıcağı bir gün bugün.
Çalışmadık ama
Altın Köşk, efendime söyleyeyim, kazinosunda bulunuyoruz efendim. Şimdi Mehmet abimiz, bana bir soru soruldu. Bu soruyu sizden öğrenmek istiyorum. Gitmek mi kolay, kalmak mı?
çok zor bir şey.
Öyle mi?
Çok zor bir şey. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Sevgiler var. Seversiniz.
Evet.
Yahut da maddi kazançlarınız var. Çok kazanırsınız.
Evet.
Buralara gitmeniz gerekiyor. Bir sene buranın düzeni bozacaksınız. Seviyorsanız da gene buranın düzeni bozacaksınız.
Evet.
İşte orada bocalamak var. Yani çok teferruatlı bir cevabı var buradan ama zaman alır. Misallere ihtiyaç var.
Ya kısadan böyle bir...
Kısadan yani gitmek mi zor, gelmek mi zor? Yani her gittiğin yerde bir alışkanlığın oluyor. Yahut da her gittiğin yerde bir kazançların oluyor. Bunları kaybetmek, tekrar bir daha kazanca sahip olmak zor gibi bir şey cevap verebiliriz ona. Yani zor yani. Gitmesi de zor, gelmesi de zor yani. Yahut da alışkanlıklardan vazgeçebilmek zor. Alışmışsın bir yaşantıya. Değiştireyim mi, değiştirmeyeyim mi? Bu da onun içine girebilir. Değişsen ne olur? O zaman alacak. Devam etsen ne olur? Belki iyi bir ortam olmayacak gibi.
Şimdi <clears throat> kalan ne gibi üzülür?
Kalan. Sevgililer ayrılırsa birbirinden, o bir yere gider, acaba nerededir, nasıldır, ayağını mı vurdu, başını mı vurdu, başına bir hal mi geldi? Acaba o ne yapıyor? Sen karşılıklı olarak bunlar düşünülebilecek olan olaylardır. Yani çok incedir. Anlatılmaz, anlatmak karşıdakini tatmin etmez. Gitmek zor. Evet. Kalmak da zor. Beraber gitmek de gene zor aslında. Beraber gitsen, şimdi buradaki tatlılık nerede biliyor musun? Beraber gidersen tatlı olmayacak. Giden bırakacak, o bıraktığı kişi de gideni özleyecek. O anlamda. Yani hasretler var. Ama ne tuhaf ki o giden de gelen bir arada olursa o güzellik yaşanmaz.
Peki giden nasıl üzülür?
İşte giden yani kalan gibi üzülür o da.
Bir benzeri mi?
Acaba ne? Aynen öyle. Giden de kalan gibi üzülür. Kalan da giden gibi üzülür. Eğer sevgi varsa, karşılıklı bir anlayış varsa, ama biri der ki ben gidiyorum, nasıl orada bir salak var, ondan oturduk konuştuk, kendimi ona kabul ettirdim. Gitsem sakıncası yok, başka bir arkadaşım var diye düşünürse o zaman oldu, ihanet oldu.
Öyle değil mi?
Tabii. Yani bir
Peki, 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 peki
sadakat.
bu beraberliği duyanlar nasıl davranır sence?
Ha,
Birisi duydu diyelim.
derler ki işte şerefsiz derler. Bak sana ikiyüzlü derler. Bak sana işte yaşantısına bak, yaptığı işe bak derler. Ama onun sevmesinden, onun ölmesinden, onun yanmasından, efendim giderken yollarda hüngür hüngür ağlamasından, atlasam denize boğulsam, uçsam kurtarsam gibi, araba esse beni ölsem gibi düşüncelerinden kimsenin haberi olmaz. Derler baksana ya, bu adam buna aşık oldu da diye, ondan bak ondan dalga geçti de bak, görüyor musun yaptığı hareketi, hem de namazda kılıyor falan gibi derler. O değil ama. Orada bir yerde mukaddesat var. Sevgiler öyle kolay paylaşılmaz, kolay bırakılmaz. Onun için dışarıdan gören delidir ve manyaktır derler. Yahut da haindir derler. Sadakati ve sevgiyi taşıyabilmek çok ağır bir yüktür. Çok sabır ister. Başkası bunu çok kale almaz. Böyle laşkaya alır. İşte alaylı duruma sizi düşürmeye çalışır ama gerçek anlamda sizin yangınızdan, sizin hastalığınızdan onun haberi olmaz. Leyla ile Mecnun hesabı. Kavuşmak güzel gelir ama iş bozulur.
Hı hı.
Kavuşmamak kaydıyla uzak kalmak hasreti artırır.
Evet.
Böyle yani.
Çok teşekkür ediyorum bu bizi aydınlattığın için bu konuda.
Ben teşekkür ederim. Çok aydınlandım efendim.
Evet efendim.
Bu arada bana bugün yapmış olduğunuz bu peynir ziyafetinden çok mutlu oldum. Her zaman bunu yapıyoruz ama bugün daha şey oldu.
Sağ olun. Sağ olun.
Güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Allah kesene hayırlı bir bereketi ihsan etsin.
Sağ ol, sağ ol. Peki.
Çok teşekkür ederim.